Amerikan bir parlamento üyesi dedi ki İstanbul'u bombalayalım. Bunu kayıtlara girsinler, internetten baksınlar. Yok olsun bu Müslümanlar dedi. Şimdi bakın şöyle diyorlar. Bu insanlara artık ihtiyacı yok bu dünyanın. Çok fazla diyor. Nasıl olacak? Örnek verelim. Olur mu böyle bu kadar insan? Tam rakam söylüyorum size. Hektar başına bir matematiği var bunun. 486 milyon insan yeterli bu dünyaya diyor. Herhangi bir teknolojinin devam etmesi için. Bilgiler. Çünkü diyor ki bir teknoloji devam ederse hani aktarılması ve maliyet probleminden dolayı bir de diyor ki peki şu soruyu sorabilirsiniz. Bu kadar insan ne olacak?
Evet.
İşçiler mişçiler değil mi? Bakın hepinizin Birinci Dünya Savaşı'nda altınızda at vardı. Bir evde kaç tane at vardı? İki tane, bir tane. İlla at lazım, eşek lazım. Etrafınızda görüyor musunuz? Ne oldu bu kadar ata, bu kadar eşeğe? Çünkü yeni teknoloji çıktı, araba çıktı, bunlar yok oldular. Diyor ki işçilere de ihtiyacım yok, hizmete de ihtiyacım yok. Bunların hepsini yok edeceğiz. Çünkü robotlar gelecek diyor. İzleyiciler şu programı bir gün, eğer bu programda fazla da vakit almayayım. 2045 diye bir proje var. Avatar projesi. Rus bir sermayedar götürüyor bu projeyi. İnternetten girsinler, başka bir zaman bunun üzerinde çok konuşuruz. İnsanların bilinç transferi, ölümsüz insan oluşturmaya çalışıyorlar.